Merhaba. Şimdi bu kadar ürünü önümüze topladık. Ürün mü tanıtacak bu adam diyebilirsiniz ama hayır, ürün tanıtmayacağım. Tam tersine ürünleri hediye edeceğiz. Bu kapanma süresince bu videoyu izliyorsanız otuz Nisan otuz Mayıs arasında her gün bir video, bazen günde iki video birden yayınlayacağız. Yayınladığımız videolarda HAZKAT Profesyonel ailesi olaraktan da siz takipçilerimize eksik etmemeyi düşündük ve bu zor zamanlarda biraz destek olalım istedik. Her videomuzda bir koşul koyacağız veya bir özel link vereceğiz. Yeri gelecek indirimli olaraktan ürünlerimizi ya da yarı parasına ürünleri vermeyi düşünüyoruz. Sınırlı stoklarda özel linkler yayınlayacağız. Bazı özel videolarımızda en iyi yorum atan, en çok like yapan veya videomuzu en çok paylaşanlar arasında hediyeler dağıtacağız. Çekiliş yapmayacağız. Direktman seçeceğiz veya koşulumuzu yerine getiren takipçimize o günkü hediyesini sunacağız. Hediye almak için de sadece bir şart koşuyoruz. Kendi Instagram hesabınızdan bize ulaşacaksınız. Kısa bir video çekeceksiniz. Örnek bira kiti hediye ettik. X arkadaşımız diyecek ki H B A Artcraft kanalından bira kitini kazanan talihli benim diye bize hediyeyi kazandığını duyuracak. O videoyu da bize Instagram hesabımızdan gönderecek. Biz de sizlere o videoyu yayınlayıp hediye kazananı duyuracağız. Hediye kazananları biliyorsunuz YouTube kanalımızda on bin aboneyi geçtiğimiz için artık durum paylaşabiliyoruz. YouTube durumlarda belirteceğiz. Hediye kazananlar kendilerini YouTube durumlardan öğrenecek. Ve ardından da kısa bir video ile hediye kazanan arkadaşımızı tanıtıp hediyesini kargolayacağız. Böylelikle kimsenin kafasında soru işareti kalmayacak. Örnek işte X nickname'le arkadaşı bu hediyeyi verdik, hadi iyi günler deyip üstü kapalı bir şekilde hediye verdik diye lanse etmeyeceğiz. Birebir kazanan kişileri sizlere göstereceğiz ve ve otuz gün boyunca da farklı farklı takipçilerimize hediyelerimiz gidecek. Hediyelerimizin arasında şarap yapım setlerimizden özel olaraktan ithal ettiğimiz mayalarımıza, kendi imalatımız olan seltzer setlerimiz, aromalarımız, renklendiricilerimiz, aklınıza gelebilecek birçok ürünümüzü hediye olaraktan yollayacağız. Hediyelerimizin arasında bira kitlerimiz de olacak. beş litrelik ve yirmi üç litrelik kitlerimizden de vereceğiz. Farklı farklı takipçilere farklı farklı hediyeler veriyoruz. Aynı hediyeler üzerinden yürümeyeceğiz.
Bunu belirtmek istiyorum. Videoların içerisinde gizli linkler saklayabiliriz veya açıklamalar bölümüne de yazabiliriz. O linkleri ulaşanlar da alabilir. Veya videonun içerisindeki gizli mesajı bulan arkadaşlar da alabilir. Her videonun içerisinde bir hediye vereceğimiz zaman o hediyeyi tanıtacağız. Ve hediye kazanmak için gerekli olan koşulu o videoda belirteceğiz. O bölümler bir ay sonrasında silinecek. Videolar gene olduğu gibi kanalımızda devam edecek. Bir ay sonrasında o videoları tekrardan izleyen takipçiler hediyeleri kazanmak için başvuru yapmak isteyecekler. O yüzden de o bölümleri videolardan çıkartacağız. Bu videomuzda da özel olaraktan beş litrelik Gold Pilsener bira kitimizi mayasıyla birlikte hediye olaraktan göndereceğim. Bunun gönderim şartımızda bu videonun altına yüz tane yorum istiyoruz. Ama tek bir kişiden değil. Farklı farklı yorumlar istiyoruz. En güzel yorumu atan yüz kişi içerisinden bir seçim yapacağız. Bunu bir saat içerisinde de doldurabiliriz veya bir günde de doldurabiliriz. Bu takipçilerimizin katılımına bağlı. yüz yorum arasında en iyi yorumu atan arkadaşımıza mayasıyla birlikte beş litrelik bira kitini hediye olaraktan göndereceğim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve sosyal medyada bizi duyurmayı lütfen unutmayın. Videolarımız aralıksız bütün kapanma süresince devam edecek. Sizleri bu sıkıcı zamanlarda yalnız bırakmayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.